Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Suriye'deki Dürziler. Ee, Süveyda'daki Dürzi lider kelimenin tam anlamıyla kudurdu arkadaşlar. Nasıl, niye bu kadar ağır konuşuyorsunuz diyeceksiniz arkadaşlar, anlatayım size. Suriye'nin güneyinde biliyorsunuz Süveyda kenti var. Dürzi milisler ile Suriyeli Arap aşiretler arasında çıkan çatışma, daha doğrusu Dürzilerin Arapların mallarına el koymasından sonra çıkan çatışmalarda e, sona erdi. Ateşkes sağlandı. Suriye hükümeti olaya el koydu. Ve o olaydan sonra şehirde çok büyük bir göç başladı. yüz elli bin sivil Süveyda'dan ayrıldı. Dera vilayetine gönderildi. Zaten Dera çok kötü durumdaydı. Şimdi daha da kötü oldu. Kelimenin tam anlamıyla şu anda Dera neredeyse Gazze gibi insan krizi anlamında. O kadar. Şehir artık insan kaldıramıyor, yani sokak kalmadı. Saldırılarda işte o İsrail terör örgütü, Siyonist İsrail terör örgütü e, yaptığı saldırıda o Dera opera, şey, şey, Süveyda operasyonları sırasında iki yüz civarında Suriye ordusunun askeri ve polisi şehit oldu. Neyse, e, kriz aşıldı. Dürzi e, liderlerin büyük çoğunluğu zaten Suriye Merkez Ordusu'na, Suriye Devleti'ne bağlı ama Dürzi lider var bir tane, Hikmet el-Hicri. E, Hikmet el-Hicri e, İsrail'in kontrolünde bir, olan bir adam. Siyonistlerle çok içli dışlı. İbranice'yi bir e, e, Yahudiden daha iyi biliyor diyeyim, o kadar. Şimdi Hikmet el-Hicri'nin e, ve ekibi özerklik talep ediyor. Hicri'nin silahlı grubu iki bin yirmi üçte olduğu gibi bugün de özerk bölge talep ediyor. Hicri peki özel talep ediyor da bir bölge talep ediyor, neler talep ediyor? Şimdi söyleyeceğim, gerçekten kudurdu, siz de kudurdu diyeceksiniz. Diyor ki uçuşa yasak bölge olacak. Ürdün'e sınır kapısı açılacak. Kamu güvenliğinin maliyeti falan hepsi Şam ödeyecek. Asker, polis, sağlık memuru, doktor, öğretmen hepsini Suriye hükümeti ödeyecek. E ben tam özerk olacağım. İçeriye bir Suriye askeri girmeyecek, ordu askeri girmeyecek ve ordu polisi olmayacak. Benim ordum ve polisim olacak. Şimdi bunda sadece Suriye hükümeti değil, Dürziler de bunu istemiyor. Çünkü Hikmet el-Hicri, evet Dürzi biri ama Dürzi'den çok bir İsrailli.
Tekrar ediyorum, Dürzi'den çok bir İsrailli. Şimdi bu istedikleri hükümet tarafından kabul edilecek bir durum değil. Hiçbir hükümet kabul etmiyor. Arapça konuştukları için zaten eğitim özelliğini falan istemiyor. Ben de içeride eğitimim, her şeyim, askerim, polisim benim olacak. Suriye, Şam'a bağlı olan bir tek asker veya polis bu şehirden giremeyecek. Ama benim bu askerimin, polisimin, eğitimcimin, sağlıkçımın bütün maaşları, masrafları hükümet ödeyecek diyor. Bana da diyor Ürdün'e sınır kapısı açacaksınız. Niye Ürdün'e sınır kapısı istiyor biliyor musunuz? Kaçakçılığı rahat yapabilmek için. Uyuşturucu ticareti ve kaçakçılığı oradan Ürdün'den Hizbullah'a geçirtecek. Hizbullah'a bir gelir kaynağı sağlayacak. Ve bu adamın arkasında kim? İsrail. Şimdi Hizbullah'la İsrail'in ilişkilerini, perde gerisindeki ilişkilerini gördünüz mü? Yani burada bu bir ateşkes falan veya barış anlaşması arayışı değil. Bu direkt ayrılmak istiyor. Ama ayrılıp ayrılacağım ama ayrılmayacağım. Çünkü ayrılırsam masraflar falan kendisi ödeyecek. Ayrılmazsam merkezi hükümete bağlıyım sözde. Bütün kamu harcamaları merkezi hükümetin bütçesinden çıkacak. Şimdi böyle bir aptal, bir ahmak var mı acaba dünyada? Esas sorun burada. Ve emin olun bakın, Süveyda'yla, Dera'yla, bugün Dera'yla konuştum, içim yandı. Diyor ki dükkanlarda artık yatak koyacak yer yok. Dükkanlar bırakın evleri. Gazze gibi insanlar sırt sırta yaşıyor. Ve Süveyda'daki Dürziler mesela, çok kalender bir Dürzi liderle benim bugün bir Dürzi gazeteci arkadaşım görüştürdü telefonla. Ya sanki o Dürzi liderle bu El-Hicri'nin hiçbir alakası yok sanki değil. Adam diyor ki biz dini bağımsızlığımızı istiyoruz. Dini bağımsızlığımızın korunması, ibadethanelerimize dokunulmaması, bütün kamu hizmetlerinden eşit şekilde faydalanmak istiyoruz. Burada güçlü bir asayiş olsun, merkezi hükümetin polisi, ordusu olsun, e, bizi korusun. Adam cesur, e, korkuyor açıkçası, bizi Hikmet el-Hicri'ye karşı korusun demiyor. Bizi korusun diyor. Dedim ki peki bu sizin kanaatin, sadece Dürzi'nin de. Hayır dedi, diğer bütün arkadaşlar biz Şam'la görüşen herkes bu teklifi yaptık. Şam'da tamam dedi. Valiliği açtı, polis merkezini açtı, asayişi, hatta zabıtayı bile şey yaptı, ticareti falan normale sokmaya çalıştı. Ama dedi içimizdeki bazıları dedi bundan rahatsız oldu ve bu İsrail'in de açık açık yardım desteğiyle ve kışkırtmasıyla dedi bu şey vahşeti başlattılar.
E, sordum dedim yani hani Dürzülere yönelik bir katliam oldu. Vallahi yani şöyle senin söylediği özetle bu iki taraflı oldu. Dedim ki peki Dürzilerin gidip Bedevilerin arabalarına, mallarına el koyduğu olay doğru mu? Dedi ki bizim burada bu sok sıklıkla olur. Evet bu olay oldu. Olaylar oradan patlak çıktı. Bir de bakın bu Dürzi, e, Arapların, Müslüman Arapların, Bedevi Arapların iş yerlerinin, mahallelerin olduğu bölgelerde Hikmet el-Hicri'nin adamları orada uyuşturucu falan satamıyorlar. Buradaki Müslüman esnaftan haraç alamıyorlar. Asker polis gücü oralara gidip istediği gibi soygun yapma, açık açık soygun yapıyorlar. Bunu yapamıyorlar. Ve dedi kavga dedi Hicri ile hükümetin arasında bizimle bir ilgisi yok. Biz Dürzilerin bir ilgisi yok. Şimdi e, Hikmet el-Hicri son olarak istediği talep bu. Uçuşa kapalı alan. E, bütün e, kamu masrafları Şam'a ait ama biz Şam'a hiç vergi vermeyeceğiz. Ve Ürdün'e bir sınır kapısı açacak. Resmi Suriye Devleti'nin kapısı olacak. O kapının güvenliği, gümrüğü, mümrüğü hepsi bana verilecek. Olay bu. E, şimdi Türk e, Suriye hükümeti resmi olarak Türkiye'den yardım istedi terörle mücadelede. Burada yeniden bir terörist faaliyet olursa Türk e, Silahlı Kuvvetleri, güvenlik güçleri burada nasıl operasyonlar izleyecek veya operasyonları nasıl yönetecek hep beraber bekleyip göreceğiz. Çok net söylüyorum. Hikmet el-Hicri'ye yönelik öldürücü askeri bir operasyon yapılmadığı sürece Süveyda huzur bulmayacak. Süveydalı ne Müslüman ne Dürzi huzur bulmayacak. Asayiş olmayacak. Orada bu arada hala genç kızları falan kaçırıyorlar. Fuhuş sektörüne aktarıyorlar. Bu vahşet hali devam ediyor. Uyuşturucular da açık açık o Dürzi e, Hikmet Hicri'ne bağlı Dürzi e, esnafın tezgahları da açık açık satılıyormuş. Bilginiz olsun. E, Süveyda'da bir kanlı hesaplaşma kaçınılmaz. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.